Kaybolmuş gibiyim gözlerinin izinde. Ayrılık çöker ama sen varsın içimde. Demedin sevdiğini, tuttum yine dilimde. Geri gel, kalbim hala sende, gizli bir yerimde. Söndürdün ışığımı bir anda, farkındayım. Duruldum ama sensiz hala sarhoştayım. Yerimde dur desem de içimde araydayım. Gel artık, kırığım ama hala buradayım. Gece uzun, kafam dolu, aklım sende takılı. Kalbim ölü bir şehir, sende tek yaşan ışığı. Yarım kalan cümlelerin gölgesinde kaldım. Söyle beni böyle ortada niye bıraktın? Sokağın ortasında izlerin hala üstümde. Unutmak istesem de dolaşıyorsun içimde. Sevmeyi denemedim belki ama alıştım. Ne sen unuttun beni ne ben senden ayrıldım. Gözlerim dumanlı, içimde fırtına. Bile bile döndüm yine aynı yanlışlara. Kaldı içimde çözülemeyen bir hikaye. Kalbim hala sana çarpıyor her saniye. Yerimde duramam, içimde yakar gülüşüm. Gel de bitsin artık bu sessiz sürüklenişim. Sözlerin zehir ama dudakların cennet. Gel artık, bu kalbin senden başka kimse yok elbet. Kaybolmuş gibiyim gözlerinin izinde. Ayrılık çöker ama sen varsın içimde. Demedin sevdiğini, tuttum yine dilimde. Geri gel, kalbim hala sende, gizli bir yerimde. Söndürdün ışığımı bir anda, farkındayım. Duruldum ama sensiz hala sarhoştayım. Yerimde dur desem de içimde arayım. Gel artık, kırığım ama hala buradayım.